Yunan ve Roma'nın o marjinal politeizminin yanında gök tanrı inancı, evet.
Tabii.
Ama şunu söyleyeyim parantez içi, belki buna yine, yine döneceğiz ama
Çünkü gök tanrı inancı Roma ile hemen hemen evet. e, yakın dönemler.
tabii aşağı yukarı. Ama şunu söylemek lazım belki, yani antik Yunan'da da mesela bir takım mister dinler var. Elevsis, Demeter gibi. On, mesela Orfeizm, Orfik dinler ya da Trakya'da falan. Onlarda da mesela bir tek tanrı inancı var. Yani o kadar da bütün antik kültürleri hepsini politeist bir ya da çok tanrılı bir şeye sokmak gerekmiyor. Yani en politeistik görünen bir yerde bir bakıyorsunuz bir gizli örgütlenme, bir tek tanrı yaratmış. Bu biraz şundan da kaynaklanıyor. Böyle bir sosyolojik gerekçesi de var aslında. O da şu. Genellikle bir dinsel sistem kamusal olduğunda çok tanrıcılığa çok elverişli oluyor. Ama daha özel olduğunda ya da özelleşmeye başladığında bakıyorsunuz tek tanrıcı eğilimler yoğunlaşmaya başlıyor yani.
O ne demek tam anlamadım ben, anladın mı?
Yani şöyle bir şey, daha halka yönelik, daha yaygın, daha klasik, siyasal erkin adeta bundan olun dediği dinsel sistemler daha şey, çok tanrıcı olmaya çok elverişli. Yani ya da çok tanrıcılık siyasal elitler tarafından iyi manipüle edildiği için tabii tabii
Tek tanrıcılık da çok iyi ediliyor canım.
Oo, hem nasıl?
şüphesiz. Yo, yo, hele modern zamanlarda kesinlikle, ben daha çok antik çağlardan bahsettiğim için yani.
Modern zamanlarda.
Ama antik çağlarda belki süreç daha tersinden olan bir şey. Orada tek tanrıcı eğilimler daha gizli kalmış, daha böyle üç beş grupla, spesifik grupla özelleşen, siyasal erkin de ulaşamadığı.
Neden?
Bunlar...
Ben benim bununla ilgili fikrim var.
Siyasi bir şey mi oluyor bu?
Çok özür dilerim. Bir söyleyeyim de sonra siz üstüne kendi yorumunuzu.
E, tabii.
Şimdi bana sorarsan e, antik çağlardaki çok tanrıcılığın arkasında antik demokrasiler var. Yani antik demokrasilerde öylesine özgür bir ortam var ki fikirler açısından baktığınızda tanrı dayatması veya din dayatması da yok.
Bu doğru. Yok, bu doğru, bu doğru. Doğru, kesinlikle, kesinlikle doğru.
Doğru değil mi?
Yani mesela hatta şunu bile söyleyebiliriz antik dünya için. Mesela Platon ya da buna benzer örneklere esas alırsanız o tek tanrıcı yapılar mesela Elefsisler, Demeter, Dionysos kültleri falan. Bunlar da aslında antidemokratik şeyler daha fazla. Mesela Platon'a bakın, değil mi? Yani sert bir yapılanma var.
Tabii devlet.
Evet, yani doğru. Doğru kesinlikle.
Peki çok merak ettiğim bir şey geliyor. Şimdi çok tanrıcılık. Dünyanın çeşit çok geniş bir coğrafyadan bahsediyoruz ve bunların o dönem itibariyle birbiriyle çok bağlantısı, yakın bağlantısı olmasına rağmen pek çok yerde benzer e, çok tanrıcılıklar var. Yani Güney Amerika'ya bakıyorsunuz, oradaki çok tanrıcılıkla e, işte ne bileyim e, Avrupa'daki e, çok tanrıcılık veyahut da işte Asya steplerindeki çok tanrıcılık birbirine baktığınız zaman çok birbirine yakın böyle.
Evet, evet.
Yani <laughs> hepsi yakın tanrılar üretmişler, yakın tanrılar e, uydurmuşlar kafalarına göre ve sonuçta e, hepsi belli bir yere bağlamış bunu. Sistematiği çok birbirine benziyor. Bunun arkasındaki gerekçe ne olabilir? Yani Bir, bir ortak fikirden mi çıkıyor? Bir yerden hakikaten bir bizim bilmediğimiz çağlarda bir dikte edilen bir e, tanrı inancı mı var? Veya işte geçen de bulunduğu gibi bulunduğu söyleniyor bir tanrı geni mi var insanların içinde? İnanç geni mi var?
Yani tabii şöyle bir şey, en son söylediğinizle başlayayım. Aslında Sufilerin ya da İslam'da tasavvufun şeyi var, sezgi delili diye, yani Tanrı'nın ispatlanmasına yönelik sezgi delili denilen hoş bir delil var aslında. Belki kelamcıların sunduğu rasyonel delillerden daha da aslında anlamlı bir delil. Mesela Sufilerin o sezgi delilini ben hep şey, Batı terminolojisindeki tabii teoloji ya da natürel teoloji denilen bir şeyle ilişkilendiriyorum. O da şu: İnsanlar gerçekten e, kendileri e, içlerindeki özel bir gen dolayısıyla belki de e, tabiata bakarak ya da tabiattan esinlenerek bir tanrıyı, e, içlerindeki bir tanrıyı icat etmek değil de içlerinde mevcut olan bir tanrıyı şey yapmış olabilirler, yani oluşturmuş olabilirler. Şimdi bu e, buradan yola çıkarak şunu söyleyebiliriz.
İçlerinde mevcut olan Tanrı dediğiniz
Evet, yani ben mesela biraz olaya Philosophia Perennis, o meşhur René Guénon ekolünün, tradisyonalist ekolden biraz bakıyorum aslında. Yani şahsi duruşum biraz oralarda. Yani şunu düşünüyorum. Çok evrensel bir hakikat sanki bütün insanlara farklı farklı yerlerde genlerine kazınmış olarak bunu içlerinden bulsunlar diye yerleştirilmiş. En azından böyle bir yorum yapılabilir. Yani çok irrasyonel.
yaratılışta mı diyorsunuz?
Evet, yaratılıştan itibaren neredeyse. Çok irrasyonel bir açık. Tabii bunun karşısında ateist görüşler de var şüphesiz. Yani mesela sizin sorduğunuz sorunun ateist perspektiften bakarsanız eğer şüphesiz ki şöyle yani. E, tarih içerisinde benzeri konjektürler, benzeri sosyal psikolojik pozisyonlar insanlara belli çağrışımlar yapmıştır. Ve dolayısıyla insanlar belli şeyler üretmişlerdir. E, İşte biz buna genelde animizm deriz. Yani tabiatın adeta canlandırılması. Mesela ateist bir perspektiften on dokuzuncu yüzyılda olduğu gibi böyle bakılabilir. Böyle de bakılabilir olaya daha doğrusu. Ama mesela bu Philosophia Perennisçilerin enteresan bakışları hakikaten. Yani adeta ilahi irade bütün insanlara bir gen modunda hadi bunu keşfedin artık ben varım ve bunu içinizden çıkarın diyerek farklı coğrafyalarda sanki e, bir takım mesajlar atmış ve insanlar da o tabiata bakarak bunu dışarıya çıkarmışlar ve böylece bir dinsel örgütlenme geliştirmişler. Yani böyle bir mantık bana çok irrasyonel gelmiyor. Tabii ki yani ateistlerin tezleri de o kadar irrasyonel değil. Yani neticede onlar da e, tabiata bak. Yani şu da var aslında, biz şunu da biliyoruz antropolojik çalışmalardan falan. Gerçekten insanların e, Bir tanrı fikrine tabiata bakarak ulaşmaları, yani içlerindeki psikolojik şeyi neyse o, göğe projekte ederek adeta bir tanrı fikri yaratmaları mümkün. Yani böyle bir potansiyel de var. Yani bu tabii daha çok ateist çerçevede ele alınabilecek bir şey. Ama Philosophia Perennisçilerin ya da bu ezeli hikmet denilen ekolün görüşü bana şey geliyor, yani rasyonel bir açıklama.
Size göre o mu? Sizin kanaatiniz.
Yani ben, benim kanaatim e, biraz o çerçeve içerisinde. Yani çok da emin olduğum bir alan değil. Neticede dinlerin kökeni, yani iki yolunuz var zaten. Yani ya inanan bir noktada durursunuz, ona ona esas alarak bir takım şeyler açıklarsınız. Ya da tersi bir noktada, ateistik bir çerçevede durursunuz, oradan bakarsınız.
Siz ötekine yakınsınız.
Yani ben e, tabii daha çok e, bir ezeli hikmet fikrine inanan birisiyim yani. Ama klasik anlamıyla e, bir din tanımı da benim çok yaptığım ya da katıldığım bir din tanımı değil aslında yani. Bunlar üzerine herhalde konuşacağız zaten ileride.